Hepinize merhabalar. Bugün de yeni bir arsa videosuyla geldik. Biliyorsunuzdur ilk videolarda vardı. Ben birkaç arsa bakmıştım. O arsalardan bir tanesini çok beğenmiştim. Çok içimde kalmıştı. Çok güzel bir manzarası vardı. O arsayı annemlere aldık. Çok mutluyum o yüzden. En azından başkasına gitmedi. Satıldı zannediyorduk. Ama daha sonrasında vazgeçmişler. Annemler de ev almayı düşünüyorlardı. Biz de biraz daha ısrar ettik. Dedik ki arsa alın, arsanın üzerine ev çıkarız. Suda köy hayatı daha güzel. En azından burada daha mutlu oluruz diye düşündük. Diğer türlü çünkü hep dairede yaşadığımız için en azından burada köy hayatını yaşamak daha güzel. Şimdi oranın manzarasından biraz bahsedeyim, metrekaresinden bahsedeyim sizlere. Hemen çeviriyorum oraya kameramızı. Yola cephesi yaklaşık olarak 50 metre civarında. Bir tane hemen yanında bir ev var. Sağ tarafında da bir ev var. Hemen arsamız burası. Biraz otluk olduğu için çok giremeyeceğim. Komşularımızla da tanıştık. Gündoğdu da bugün örümcek adam oldu. Dedesiyle Hüma geliyor. Ne oldu anneciğim?
Yas ediyorum.
Yas ediyor, yas. Şimdi arsamız burası. Buranın ön kısmı 12 metre. Arka kısmı 19 metre. Biraz girmeye çalışacağım. Biliyorsunuz ayağımda da problem olduğu için çok giremiyorum. Yerler çok ot olmuş. Bir de arsaya bu kısımdan bakalım. Bakın bu arsanın üst kısmı böyle bir kendilerince ara kat yapmışlar. Ama tabii biz bunu dozerle düzelteceğimiz için, çünkü görüyorsunuz arsa meyilli. Dozerle düzleneceği için bu arsadaki taşları tekrardan taş duvar için kullanabiliriz. Manzarasına bakın, güzelliğine bakın. Çok güzel. Biz bunu tabii ki sol tarafa en dibe evi yapmayı düşünüyoruz. Manzara tamamen hiç kesilmeden gözükecek. Emrah da geliyor şimdi. Arsayı nasıl buldun hayatım?
Arsayı şuradan geldim buldum.
Çok çok sevmiştik zaten arsayı.
Aynen, bu arsayı beğenmiştik. Sonra da işte bizimkilere nasip oldu.
Çok şükür annemlere nasip oldu.
Şimdi ne yaparız diye konuşuyoruz içeride.
Kimlerle karşılaştınız? Komşular mı?
Yan komşuyla karşılaştık. Onlara da soruyoruz bakalım ne yapabiliriz diye. Onlardan fikir alıyoruz. Tabii tecrübe önemli burada. Nasıl yaparız diye. Bu zeytin ağaçları var. Bunları sökebilir miyiz? Çünkü arsanın komple zeytin ağaçları orta bölgesinde. Orta bölgesinde olması da arsanın kullanımını biraz kısıtlıyor. Ben diyorum ki kepçeyle bunları söktürsek, şöyle üst sıraya dizdirsek ağaçları komple kepçeyle gene alıp toprakla onu oraya gömsek de tutturabilir miyiz diye söylüyorum.
Evet.
Ama zeytin ağaçlarının şu an tutma mevsimi değilmiş. Kışın tutabilir diyor. Yazın kuruyabilir diyor komşu. O açıdan biraz şu an ağaç kısmı riskli.
Bakacağız o zaman.
Zaten orta annemlerin ev yapmak istediği kısımlarda çok ağaç yok hayatım. Belki oraya girer sadece ama dozer bir tanesini kesin çıkarmak zorunda kalacak. En azından bir tanesini fire versek. Çünkü diğerleri hep üstte zaten baktığımızda. Bakın arsanın da dediğim gibi giriş kısmı 12 metre, arka tarafı 19 metre. Arsayı bu Emrah'ın bulunduğu tarafa, sol tarafa doğru yukarı ev yapılacak. Aşağıda havuzu yapılıp vadiye doğru bir görüntüsü olacak diye düşünüyoruz. En azından şu ev de önümüzü kesmemiş olur. Bakın manzarası çok güzel çünkü. Yola cephesi de çok iyi. Sadece benim canımı sıkan şu yoldaki araç da geçilmez gibime geliyor. Çünkü biraz yol kötü şurası, farkında mısın?
Yol kötü ama yukarıdaki evin arabası falan buradan gelip gidiyor. Ha, paran varsa istersen kepçeyle bunları kırdıra kırdıra düzenleyebilirsin. Veya bir mıcır alırsın, iki kamyon. Mıcırı döktürürsün.
Buraya beton dökülür mü?
Beton da döktürürsün de biraz işte maliyetli olur biraz.
Yani mıcır yerine beton aslında aşırı da maliyetli değil. Metreküpü 1250 lira. Buraya belki 10 metreküp olsa 12 bin liraya yaptırılır yani.
Evet.
Çünkü aracının altını vurup da 20 bin lira masraf yapacağına 12 bin liraya yaptırmak <laughs> bence daha mantıklı.
Olur. İşte o fiyatı komşularla da ortak olabilirse daha güzel olur.
Evet, daha da güzel olur ve yol da çok güzel olur. Tam bir asfalt olur. Bakın şuradaki evden bahsediyor Emrah da. Şuradaki evdeki araç komple gidiyormuş. Zaten komşularla da bence anlaşılır. Çünkü daha şimdiden konuştuk. Yan komşumuz su da veririz, elektrik de veririz, yardımcı oluruz diye konuştu. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Evet, bu beğendiğimiz arsayı da yabancıya gitmedi. Gene biz almış bulunduk. Eşimin annesi babası nasip oldu. Şöyle gidiyor. Dikdörtgen şeklinde bir arsa. İçinde zeytinleri var, çok güzel. Taşlar var. İşte bu zemindeki bu taşlar kırılması gerekiyor. Bir kepçeyle de iş gözüküyor. Şu an tabii ilkbaharda geldiği için otlar bayağı çıkmış. Ot işi de var. Çok güzel. 6 yıllık zeytin ağaçları var içinde bir sürü. Çok da güzel zeytin veriyormuş. Şu an komşularla ne yaparız diye konuşuyorlar bizimkiler. Burada dediğim gibi zeminde bayağı kayalar var. Buraya paletli kepçe gelmesi lazım. Lastikli kepçe burada işi görmez. Paletli kepçe gelecek. Bu kayaları kırıp zeminde de şöyle bir eğim var. Özellikle burada bayağı bir eğim var. O eğimi de düzeltip taşları kırıp hazır hale getirmesi gerekiyor. Yanında hemen ev var.
Böyle yüksek, havadar, manzaralı bir yer.
Benim tercihim bak, ben hakkım olsa şu odaya
Full zeytin ağaçları.
komple pencererdim ki evin içi böyle dışarı.
Fethiye'de yukarıda ormandan aşağı geliyor.
Anladın demek istediğim.
Komşularımızla muhabbet halinde.
Raylı raylı iki tane pencere atardım.
Çok güzel bir arsa. Çok da güzel esiyor şu an. İşte işlem var. Bu işlem yapıldıktan sonra burası da çok güzel olacak.
Benim dediğim gibi iki kat iki kat çık. Hem toprağın değerlensin, hem hava boşluğunu kullanmış olursun, hem görüntüyü daha güzel alırsın yukarıdan.
Şimdi YouTube videomuzu çekiyoruz komşularımız. Sizden de yorum alalım.
Yorum abiye söyledim ben. İki kat iki kat çıkarsan daha iyi olur dedim.
İki kat mı diyorsunuz evi?
Yani iki oda iki oda üst üste hava boşluğunu kullanmış olur.
Dubles, dubles. Çok güzel olur.
Yani arsayı diyor
Hava
Arsa değerlenmiş olur.
daha
arsa değerlenmiş olur.
Evet.
manzara çok güzel.
Manzara çok güzel. Evet, duygularınızı alayım. Arsa hakkında. <laughs>
İnşallah bir an evvel başlarız inşaatımıza.
Hayırlı olsun.
Evet.
Hayırlısını bitirmeyi nasip etsin.
Otururuz. Komşularımız çok iyi.
Yok yok, işte biraz önceki söylediğim gibi
Allah güle güle oturmayı nasip eder
Evet.
komşu
Yok yok çok.
inşallah.
komşu olun, bizden zarar gelmez.
Sağ olun abla, eyvallah.
Yani bizim size zararımız sizin bize olmaz, bizim hiç olmaz yani.
Evet. Biz de öyle.
Ben zaten kendime kanıma o kadar ısıngın geldin ki. İnşallah dedim o gün onlar olur dedim.
Ay canım benim.
Nasipmiş.
Abla gel, abla gel. <laughs>
Benim şimdi eş dost der ki senin kalbinde hiçbir şey yok.
Ama senin için sıkıntı olabilir burası abla.
Evet.
Sen dediğin oluyor diyorlar çoğunluğu.
Kaşındırır yani.
İnşallah, inşallah hayırlısı olur.
İnşallah.
Bir an evvel de yerleşiriz.
Hayırlısı olur.
Biz de bir köy hayatını yaşarız.
İnşallah. Ya işte benim söylediğim gibi şuraya havuz düşünürsen
İnşallah.
Evet. Köydeki, köy hayatındaki ilk hedefin nedir anne?
hatta ben biliyorsun. İki kat arka tarafındaki bir ev.
Yani nasıl diyeyim sana? Evden sonra kümes mi? Ekim dikim mi seni heyecanlandırıyor mesela?
Ben en çok ekim dikim. Bir de mesela soba yakmak.
Mesela.
Yıllarca
Ha,
Heh.
yakmamışız soba.
biz sobadan caydık o soba değil.
Yok, biz yıllarca yakmamışız soba. Onun sıcağı da bir başka. Doğalgaz gibi değil.
Kadriye abla, sobadan niye caydın? Hayırdır?
Ya ne bileyim pisliği tükenmeyer ablam ya.
<laughs> Tütüyor, mütüyor, külü, isi değil mi?
Tütüyor o. Haftada 10 günde bir perde atıyorum. <laughs>
Olsun. Onun da tadı başka. Onun ısısı başka.
Ne olur.
Bir de
Anında keyfi başka üstüne
Tadı başka oluyor ama.
buradaki mesela köydeki arkadaşlar şunu söyledi.
Ben de öyleyim. Ben de öyleyim. Buraya görünce farkını ölçeceksin.
Kışın dediler hiçbir yeşilliğe biz para vermiyoruz.
Şimdi
Aynen öyle.
Ekiyoruz sarımsak, soğan, kıvırcık,
komşulara görünce farkını ölçersin zaten.
Evet.
ıspanak, her şey diyor buradan topluyoruz diyor.
maydanoz, dere.
Aynen öyle.
Orada 3 tane ev,
Evet.
Keçinin diyor
üçüsü de abimlerin
Evet.
gübresinden diyor.
onların. Hemen 1, 2, 3, 3 de abim onların.
Şahane bir ürün elde ediyoruz diyor.
Biberini dikersin, patlıcanını dikersin.
Yani biz mesela şehirde onlara alışık değiliz.
Burası anamdan kalmaydı.
İki unuyla uğraşırsın.
Öyle işte.
Çok
Bir
Burada benim
güzel.
sarımsak dikersin, soğan
yerim fazla,
Hepsini
dikersin.
onların yeri az oldu.
sizden öğreneceğiz artık.
Mesela yaylada yerlerimiz var.
Benim var mesela evin önünde hindi.
Ben onlardan almadım. Onlar buradan öyle bir ayar yaptık.
Yaylaya gideceğiz diye patlıcan biber dikemedim.
Yani anlaşma. Aynen.
Adam da gitmeyecek ki biz diye.
Şurası da abimin gene birilerine sattı, sattı bilmiyorum.
4 ay sonra da kızın doğumu geliyor.
Evet.
Herhalde gidemeyeceğiz.
Evet.
Durumunu gösteriyor.
İmar sen
Dikeyim bari dedim. Zaman geçmeden dedim ben. Bir ark patlıcan, bir ark biber.
kolay iş onlar yani.
O ne kadar güzel.
Senin tek şey yapacaksın. Aydın'a varacaksın.
Yani siz tabii bunu anlamıyorsunuz da biz çok iyi farkındayız.
İlk önce
Anlarım ben de seviyorum da.
Çok güzel.
Zoba konusunda iyi. <laughs> Ama kışın patates attın mı tereyağına onu
İnşallah o zaman
Heh, heh.
bayılıyorsun.
şey soba peki şey mi, kuzine mi?
Kumpirini.
Evet.
Oo.
Aa, sobos.
Patlıcanı patates attık mı o zaman dayanamaz.
Mis. Mis mis.
Evet evet. Yemeğini yap üstünde, ne bileyim.
Yapıyoruz canım. Nohut haşlıyoruz.
Haşlamanı yap, değil mi?
Şahane.
Haşlamanı yap üstünde.
Sütümüzü koyuyoruz.
Bizim küçüklüğümüzde güğümde su kaynatırlardı.
Tabii tabii bizim de öyle.
Evet.
Aynen.
Üstüne
Çok güzel.
Oh, mis çayını
gürmüyor da koyduk.
Çok güzel.
demle odun ateşinde.
Sağlıklı.
Bir de köyden de odun alınıyormuş, değil mi?
Evet
Burası
Evet evet.
evet.
boz.
Evet, köyden de odun.
Muhtara başvuruluyormuş sanırım.
Hemen şurada 1 kilometre gidince ben
Metreyle odun alınıyormuş.
Aynen.
Mesela yıllık odun masrafınız ne tuttu Kadriye ablasın geçen yıl?
Biz çok yapıyoruz abam ya.
Çok yakıyorsunuz ama mesela ne kadar tuttu yıllık odun masrafı?
20 biz pek odun almayız açıkçası. Benim adam gitti yerden bir şeyler eder.
Ha, gitti yerden alıyor.
Buluyor diyor.
Ama mesela 3-5 bin liraya ortalama köyde odun ihtiyacı halloluyor mu yıllık?
Çevreden çok toplanıyormuş burada o da. Bütün kış 3000 liralık odun alsa birisi yetiyor.
Heh, yani.
Ya herkesin işini.
Zaten diyor ki eşim diyor topluyor çevreden diyor.
Evet.
Varmış öyleymiş hakikaten.
Yani kesim olduğunda
Evet.
İleride gerek yok.
şey diyorsun ormancıya yer
Ya yeşillik
Hı hı.
toplarken biraz satın alıyorsun.
ekersin.
3
Bak ben şurada şimdi
Evet.
metre satın alıyorsan
Heh.
iki soğan, biraz kaç biber diktim.
5 metreye tamamlıyorsun.
Aynen aynen
Sabahtan bak.
Tamam diyor, bir şey alıyor.
öyleymiş. Ben de öyle duydum.
Çok odun yani köyümüzde odun çok ama yapabilmek önemli.
Evet. Her tarafta var. Aynen.
Evet.
Bak orayı ben bir ışıdı bir vardım.
Aynen. Aynen. Hiç zaman geçirme, yerini öldürme.
Ben tarla serilip oturup.
Ablanın dediği gibi, benim dediğim
Canlarım gitti ağlayı ağlayı bire.
Herhalde ben de üzülürüm.
olmaz iki katı de ona çıkar.
Peki tilkinin tavukları kapmaması için tel örgü mü çekeceğiz?
Güzel güzel bir yatak yapacaksın abam.
Hı hı.
İçine katacaksın. Ben şimdi her gün tıkıyorum.
Kapamaz ya. Tel çektikten sonra kapamaz zaten.
Her gün tıkıyorsun.
Her gün tıkıyorum.
Teller sınıf sınıf satılıyor.
Tıkamazsan olmaz.
Araları milim milim genişler olanı var bunlar. Ona göre alırsın.
Ya. Tavuk gibi var.
Biz bu arsayı çok beğenmiştik, hatırlarsınız. İyi oldu, nasip oldu annemlere oluşu. Manzarası da çok güzel. Bakın iki yanına da ev var. Manzarası da çok güzel. Artık buraya da dozer düzletme videoları gelir mi? Gelir diye düşünüyorum. Şuraya da bir yol yaptırılırsa güzel olur çünkü burası balçık olur kışın. Bugünkü videomuz da bu şekildeydi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.